Şekilde niyet edilmez. Altıncı kural, beklentileri ve yorumları bırakmak. Niyetimizi koyduktan sonra sonuç hakkındaki tüm beklenti ve yorumlarımızı salıvermemiz gerekiyor. Niyetimizin nasıl gerçekleşeceğine dair hiçbir fikir yürütmememiz gerekiyor. Bizim için de en zoru bu aslında. Çünkü sürekli düşünmeye ve çareler bulmaya alışmış zihnimiz çok fazla yorum yapar. Olasılıkları düşünür durur. Diyelim ki para gelsin istiyorum. Acaba amcam verir mi, sayısal çıkar mı, işte birinden alacağım vardı, o getirir verir mi gibi düşünceler geçer durur zihnimizden. Oysa sistem sizin hiç düşünmediğiniz bir şekilde niyetinizi size getirebilir. Olasılıklar o kadar çoktur ki. Ama biz bu sonsuz olasılıklar içinden yalnızca 3-5 tanesini akıl edebiliriz ve oralara takılıp durduğumuz için de bu sefer niyetimizin gerçekleşmesini geciktirmiş oluruz. Bunların hiçbirini düşünmeyip niyet ettim, her ne şekilde olursa olsun bir şekilde olacağından eminim.